Selamünaleyküm ustalar.
Aleykümselam da senin sesine ne oldu oğlum Sinan?
Dün gece halı sahada maçımız vardı da sesim topuğuma kaçmış. Çok bağırdım.
Metrelerde 3 numaralı Çelik Yürek öndeki 11 numaralı Sivas Bey'ini yakalamaya çalışıyorlar.
Kes ulan şunun sesini.
Son 100 geçildi. İç kulvarda Çelik Yürek, dış kulvarda Keskin Ağa.
Ne anlarsınız, ne zevk alırsınız at yarışından bilmem ki.
Ya Sinan abi sen çok seversin de at yarışını, o yüzden şaşkınız hepimiz.
Severim. Severim sevmesine de benim ganyan en başta yattı. Kaybettim yani bütün parayı. O yüzden biraz sinirliyim.
Allah Allah. Ya bakalım sen kafayı mı yedin ya? Ya insan bütün parasını, pulunu ha böyle ganyana, sayısala, ondan sonra böyle at yarışına falan yatırır mı ya? Allah size akıl fikir versin ha.
Bu ne lan böyle imamın abdest suyu gibi? Yeter.
Aa, sen yani koskoca Ali Kemal'in çayına kötü çay mı diyorsun çocuk?
Ne dedin sen?